Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz.
Bugün
Sizler, size kendimizi tanıtalım. Kayra ile ben.
ee, ben Metin Kayra, bu da kuzenim Ömer. Kanal, kanal kuzenim Ömer'in. Şimdi maça başlayacağız.
Bu bizim aslında aslında bu özete benziyor arkadaşlar.
Hı hı. Şimdi ben şuradan bir Edgar hazır ver.
İlk maçlarımızı oynayacağız.
Hı.
Biz şimdiden hesaplarımızı göstereceğiz, tanıtacağız.
Hı hı. Ya, onu sonraki videoda olsun.
Tamam. Size haftada bir video atacağız arkadaşlar.
Evet, bugün ilk videomuz.
Evet. Bundan sonraki diğer haftaki perşembe günü size yeni video geliyor.
Evet arkadaşlar. Evet, Cuma değil miydi?
Bugün cuma değil ya.
Cuma.
Aa.
Şimdi arkadaşlar biz şimdi buradan e, Ali
Who is laughing at Grom now?
burada
İkiye de atamadım ya. Tam da atıyordum.
hmm. Aa ben alacağım.
Kuzen sence ben, sence sen kaç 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 kaç.
Arkadaşlar
Kaç kuzen. O baz mı?
kaçıyorum.
O baz Kayra baz. Ha. Bazın yanından git.
Şimdi arkadaşlar benim ultim de oluyor. Ömer geldi.
Kayran birazcık susalım mı bence? Adamlar shut up please diyecekler.
Ee, şimdi buradan alalım. Yasak mı? Vallahi atladım.
Atla. Kuzen atla da.
Öldüm ben.
Hadi. Adamsın be.
Üç kişi takım kaldı arkadaşlar. Çok güzel şu an. Şuradan bir Emzi öldürse keşke. Öldürdü ve çok güzel. Ama üçüncü olduk arkadaşlar.
Hayır. Neyse.
Ben eksi yemiyorum.
Ben ekliyorum ama.
Sorun yok.
Sorun yok zaten.
Ee, ben buradan Dynamike mi oynasam acaba?
Ee, bazen arkadaşlar bir günde iki video da atabiliriz.
Hı hı. Ee, ben
Kuzen sence hangi karakteri seçeyim?
hmm. Sen Gold seç.
İstersen Buster'ı da seçebilirim ben.
Tamam hazır.
Tamam.
Time
Ben bir şey söyleyeceğim de Buster'a hiçbir zaman kostüm gelmiyor doğru düzgün.
Evet.
Yani gelse inanılmaz oynanır. Zaten en son bir geldiğinde Şubat'tı. Değil mi?
Arkadaşlar şey... Aa, dur dur dur. Ah.
Sen ne zaman büyüyeceksin ya?
Allah'ın aşkına durmuyor yerinde arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar, benim küçük bir tane bebek kuzenim var, o geldi.
Benim kardeşim oluyor.
Evet.
Çok güzel gidiyoruz şu an.
Bir takım yok. Yok olmuş.
Öldüm ben.
Kuzen alıyorum.
Al.
Al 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 al. <laughs>
No game. No game.
No game. No game. Sen ne sinirleniyorsun kardeşim? Anne kupamazsız. Çok iyi diyorum. Bu arada bazı arkadaş... Aa, evet.
Öldün mü? Ben de öleceğim.
Kuzen sen bence ölmeyeceksin ya. Surge'ü öldürecek gücün var senin. Bu arada Ash bence gizemli bir karakterdir.
Öldüm. Kaç saniye?
Hayır. Bir. Geldim geldim.
Üç canım kalmış. Arkadaşlar şu an üç canım kaldı. İnşallah iki dakika olur. Buradan şöyle.
Aa bak orada Frank var. Aa. Öldüm. Hayır küfür etme. Bak şimdiden sarı kod deyip para, paramızın yarısını alamayacağız.
Öldüm ben.
Tamam. Videoda küfür etmeyelim. Lütfen. Hadi öldür. Ooo, çok güzel.
Çok iyiydim.
So.
iki üç.
Şimdi arkadaşlar e, e, kendi hesaplarımızı gösterelim. Gel Kayra, kendi hesaplarımızı gösterelim. Kayra'nın ilk önce ben Kayra'nın hesabını gösteriyorum. Kayra'nın hesabı burada. Kendisi Chester e, elli, Chester'da Türkiye ellincisiydi değil mi?
Yok, Türkiye elçisi değil.
Türkiye sıralamasında arkadaşlar benim kuzenim.
Evet.
Ben de Grom'la Türkiye sıralamasındayım. Hatta bir zamanlar ben dünya sıralamasına girmiştim. Girmek üzere diyeyim yani.
Evet.
üç yüz altmış altıncıydım ama yanıma gelen adamlar yüzünden ben e, bir ara dokuz yüzlere kadar düşmüştüm.
Hmm.
Şimdiden kend-, gelin kendi hesabımı gösterelim. Benim hesabım böyle.
Ben gizemliyim.
Ben ise e, elmas elmastayım. Arkadaşlar ben kayıt beşinci seviyesindeyim. Böyle hesa-, e, böyle bir ünvanlarım var benim. Hadi başlayalım.
Görüntümüz gözüküyor mu?
He?
Görüntü.
Gözükmüyor. Bir kamera lazım. Evet.
Arkadaşlar bu son maçımız. Belki bugün
Tamam. <laughs> Biraz diyecekler ya. Gel buraya. Ya bizim bu arada Edgar ya hareket etsene. Allah'ım hareket etmiyor. Buradan gel bunu da yok. Ya nereye attın ya? Kardeşim adam. Aslında arkadaşlar bazıları yaptığınızda öldürmesi zor bir karakter. Yani böyle bize hasar veren bir karakter seçmeniz lazım. Böyle ben gibi. Ya da keskin nişancı da. Bunlar olmazsa Buster'ı sen. Kuşlar bunlar. Görüşürüz arkadaşlar. Belki ha haftada sonraki hafta videoda görüşürüz.
kendinize iyi bakın.